Sama dostlar, yeni videosun karşınızdayım Dostlar, bugün e, Free takım çarpışması ve takım çarpışması ve takım çarpışması derecelerini oynayacak. Birincisi e, birinci deyirəm, e, takım çarpışmasından başlayacak dostlar. E, bir de dostlar, buna güzel bir daha kes. Dostlar, bunun başka bölümü çekeceğim dostlar. Abone olmayı unutmayın dostlar. Mən haradan gedim? Kesmeyin en zıbba. Ben neden oynamıyorum lan? Yürü git, alsam ah, bozma. Tulana tulana gidelim, gidelim. Yeter ulan ben niye saklanan saklanan öldürüyorum? öldürəm gəl 3-dən üstən öldürə də dostlar. Dalı gəldik birinci. Ha gördüm səni. Gəl Naratom, Naratom, Naratom. Hey bala, gəl, gəl. 2010. Naratom, Naratom xilas eləyəcəm sizi. Sə. Sənə də öyüməyim, çim tutlanı ulan. aləm a va insallah sən də bilmirəm bilirsən lan buranı git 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 a sağ xallar indi öləcək Bax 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 çəl bələ gəl gəl ha gördüm birini gördüm birini gördüm çıxım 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 vətək belə olmur Ya öləri yada sağalarıq amma adam kimi adam demi dibimi biz onun Geri geri. Adam kimi dostlar gədib bunlar arxadan öldürməlidir. Nə belə ölməzdir, casus kimi. Amma ya. Bunlar pusmuşdurlar görünən. Gələr, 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 gələr. Biz çatanacaq hamısını gəvərtmişdirlər. Bura bax. Bax, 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 çərir görsün yerə. Yəni buradan əyilirəm sonra məndə buradan öldürdülər. <laughs> baxın, baxın baxın görəsən dostlar. Ə Ə Ama ben çok hoşlanıyorum lan buradan gitmişti. Ben bilmem istiyor ki arkadan gedim bunlar öldürüm. Aa işte. Üst <laughs> <Biz> kafasınla. <laughs> Dostlar şimdi biz burdan ne oldu lan bana? Ne lan? Aha. Ağlama lan. Hadi lan neden nişan alıyorsun? Yay. Aa. Ölürüz ya bir yerden. Hey. Haydi gel. Haydi gel. El balı el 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 sakit, sakit. Bunlar böyle damat çok çıkmak istiyorlar. Görün görün ne rahatım ne Kafasına. Salak salak. Salak. Allah öldürdülər. Bir damcı qapana çıxart. Çıxart görüm. Nə xolma nöyü. Getdik. Getə bilərik hər yerdən. Biz orada qalmışdıq illərdir. Bax iş yatdıdıxa. Gəlirəm. Gəlirəm. Gözlüyüm məni də gəlirəm canım üçün. E Ay. -e -e -e. Aa, nədan çıxmasan. Gitmisin şeytan mısan qızım. Mən o tərəfdən gedirəm dostlar. Ama biz bu defa başka yerdən gedəcəyik. A düz bu qıraq xəritəni görsüz xəritəyə baxın dostlar. İşığım düşür. Görürsüz? Ha düz orada. Oh yeah. Evet. Bunu arxadan öldürmək lazımdır. Qoş bala, aha, yoxdur. Eşək, eşək, eşək. Sen beni öldürmüştün, ben öldürmüş, Annesi, sen ya. İyi. İyi. İyi de seni öldürdüm. Siyah. Hihihi. Bir de işçilere bağlamak lazım. Satılamazsın yasaklar. Siyah, bundan sonra bura bizim pusumuzdu. Nədən bax, opa orda nədən? Nədən qalıyorsun sən? Nə? Nədən dayanısan orda? Sə öldürdülər. Heç öldü. Sıçlan ordan. Ə Öl, sənə ölüm. Sənə ölüm. Topundan sıxıldın. Bu da bu salağı da xilas edirlər üstə. Get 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 get. Ayca nə edim məsələn? Baş ver nəəpəyim lan çətin oldu. Hə də yula idi. El səni. Onda bunda burdan alaq. Tamam olsun. Ök. Ay anam anam. İtanı götürək. Bu nə? Bombadan zotdum. Yox. Hələ ki lazım deyil. Bir neçə nəfər alda oynamayanlardan biri burada oldu. Çatışmıdır ordada? Qəşəng 6 nəfər öldürmüşü. Çox gözəl. Bu da bizə gülür. Takım çarşımasını oynadık ve bir indi bir tane takım çarpışması yolda. Bu ne lan? Hepsi kızların içine düştüm lan ben. Kızların içine savaşı lan. Başka Bir tane oğlan, bir, bir, bir tane oğlan takımı bir tane de kızlar alacak. Şöyle bakalım. Böyle. Oğlan yok mu lan? Oğlan yok. Lan pusu mu lan? Bu da kutsamda. Ooo öldürürler. Ooo öldürürler. Çekil, qurulurlar bilə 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 bilə. A a a. Onu da düzəltmişlər bura. Onu kim idi lan baxan? Harat olmağı gördüm. Belə belə. Sizi öldürəcəm. Amma biz 7 nəfər öldürməliyik axı. Biz bir də qalaq. Qata biləcəyik. Gəl görüm. Bakın dikkat oh, Çok güzel. Onu mu öldürdün lan? Sen, sen. Aa, uy, uy. Ne oldu? Neden düşmüşsün lan Melda Git lan buradan. Sonunda. Dostlar bura var ama burada. Burada bizi hiç kim görenmez Hiç kim bizi, heç kim bizi burada görebilmez bilməz. Görsünüz dostlar, heç kim görə bilməz biz. Heç kim. hadi döndürürlər. Bunlar məni gözləri savaşdı. Salaklar yeter Qorxudan atlar. Gəl lan. Gəl lan. lan. <Sessizlik> məni Yürü, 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 Kat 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 kat, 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 kat. İkəpis nəyə qaçır? Bru anı ek, qoylaçı. Qoylaçı burdan qalan adamlar gəldilər, salağa gidlər. Bu salağa burdan gidlər, patçımdır, qoy qalır. A, uçaq, uçaq, uçaq. Rədin, rədin elədim. Trafton Jada, Trafton Jada, Bran koruyun koruyun Hadi öldürün. Buranın komutanı benim. bakın Paltar Mars'dan savaşı. Paltar Bran onu komutanım Hadi öldürün onları. Hadi lan. Git alsam odun. Oba çok güzel öldürdük seni. Jeti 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 Yürü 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 yürü. Bu posta çıxaq posta tez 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 tez. Tez. Ah. Osu. Yürü yürü dostlar. Tamam. təzən oynayıb. Düzgün oynaya, oynaya bilmədi. Onlardan düzgün oynaya bilmədi. Yəni dostlar təzən oynayırıq bunu. Oyunu bitirəcəyik, başını edəcək. Onusa təzən oynayır. Onu. On... Bizə biri qullatdı. Muharbə başladırıq. Bizə biri qullatdı. Onları öldürməliyik. Sabır. Muharbə başladırıq. Bizə qullatdı. Hələ bizdə yollarım bu tərəfdən. Çıx, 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 çıx. Səlah işdə. Işte, Elə də gedirik. Əh, e, dostlar. Öldürün kardeşim ya yani. onu. Bak biz böyle öldürürüz işte. Bak böyle öldürürüz. Kim öldü lan sıkan? sen? Aa sıktı oradan ha. Gel lan. Ama yine başımdan vurdu yetti. Ulan ne istiyor lan benimden? Bana yardım et. Öyle de geçin. Kaçsın. Hadi, hadi. Çok iyi, çok iyi. <laughs> Ama çok güzel vurdun ha. Çok iyi, çok iyi kim gelmek isterse buraya gelsin. Kim gelmeden bana atan. Nereden? <laughs> bombayı atan kimdir arkadaş? Geliyorum geliyorum. Nereye atan bunu geliyorum arkadaşlar. Yürü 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 yürü. Oh, kimsin lan sen? Ha kimsin? Bu <laughs> gelmiş bana burada bir laf Savaş çıktı hücum. Hiç kimi saklamayın. Hamını öldürün. Savaş çıktı. Бавай, шапты, бавай, шапты. Ол соны тұтсын. Бірі, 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 Neredeydi lan? Ne dostlar? <laughs> Dücanın <onun> başından koyacağım. Yok <laughs> abi öldürsün işte. Ah. Ama 7 nəfər öldürəmədik. 4 nəfər öldürə Orada da çoxlu adam öldürürəm. Heç kimi saxlamayağın yaxşıdır. Başladıq dostlar indi bunları hamısını et kimi saxlamaq. Dostlar, ə, bizim işlər keçirələ. İndi biz bunları rahat rahat burdan götürməli olacağıq. Build vermək üçün xərzətdə. Şuna qonlar öldürəm. Öf. Bunu öldürdüm.

İyi, iyi, iyi. hiç kimse Ve tüm ya. Pardon ya gördüm. Abi lan alan bu. Abi evin orta evin orta burda var herhalde. Ha burada. Tıklamadan. <laughs> Geldim yere ben öldürdüm Kötü kötü ee, Her şey burada yaptık dostlar ee, Bunları da bu, buradan yapıyorlar lazım diyor <laughs> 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 Ne alpler ne, oldu, ne oldu sana? amma yar. Amma 4 nəfər öldürmüş. Nəsa o da yaxşıdır. E, dostlar, video bu qədər idi. E, buna gözəl bir like köçə dostlar. Bunun başqa bölümsi gələcək dostlar. Abunə olmağı unutmayın dostlar. Sağ olun.